Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Hepinizin keyfi yerindedir ve umuyorum ki hepinizin hafta sonu güzel geçiyordur arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim kanalın formatı ve maksatlarından bir tanesi de İngilizceyi eğlenceli bir hale getirerek sizlere sevdirerek öğretmek. Bu maksatla da arkadaşlar bizim bazen ders videolarımız oluyor. Arada da böyle ders arası videolarımız oluyor. Çünkü hani okulda bile hep ders anlatan hoca sevilmez değil mi? Böyle ders arasında bazen fıkra anlatan, bazen eğlenceli, komik, güzel şeyler anlatan hocalar daha çok tutulur. Bizim kanalımız da arkadaşlar böyle okul formatında sıcak, samimi bir ortam olduğu için biz de ara ara arkadaşlar böyle ders videosu çekiyoruz. Bu ders arası videoların kimisinde böyle eğlenceli, komik, güzel şeyler anlatıyoruz. Kimisinde de ben size böyle duygularımı paylaşıyorum. Sizinle sohbet ediyoruz. Madem dedim hafta sonu bugün gene sokağa çıkma yasağı var. Evdeyiz. Biliyorum ki uzun zamandan beri de ders çalışıyorsunuz. Sıkıldınız biraz. O yüzden dedim bugün ders videosu değil de bir ders arası videosu çekelim. Öyle değil mi? Hani hep ders, hep ders, hep ders nereye kadar? Yani biraz eğleneceğiz, biraz İngilizce çalışacağız. Sonuçta böyle eğlenceli, güzel bir şekilde nihayetinde İngilizceyi öğreneceğiz. Peki hocam bugün ders arası videosunda sen bize ne anlatacaksın? Bugün ben size şunu anlatacağım arkadaşlar. Bir otobüs yolculuğunda başımdan geçmiş komik, trajikomik daha doğrusu olayları anlatacağım. Belki birçoğunuzun başından benzer böyle olaylar geçmiştir ama hani anlatınca hocam evet ya benim başımdan da aynısı geçmişti bir ara diyebileceğiniz bence eğlenceli, komik, umuyorum sıkılmadan videoyu sonuna kadar izlersiniz ve böylece bir de güzel bir ders arası videosu da yapmış oluruz arkadaşlar. Şimdi kendimden şöyle bahsedeyim. Normalde ben çok şanssız bir insanım arkadaşlar ama bu şanssızlığın ölçütü sizin tahayyül ettiğiniz, düşündüğünüz gibi değil yani. Şöyle bir örnek vereyim ben size. Otobana gireceğim mesela. Son benzinliğe giriyorum ve arabanın benzini bitiyor orada artık. Adama diyorum ki abi doldur depoyu diyorum. Adam bana diyor ki abi diyor benzin bitti diyor. Ya benzinlikçi de benzin biter mi ya? Hadi bitti bana denk gelir mi yani? <laughs> O kadar insan içinde benzinlikte benzin bitiyor ve bana denk geliyor. Yani düşünün öyle bir şanssızlığım var. Hatta biliyorsunuz belki bilen arkadaşlar bilir. Benim bu şanssızlığımla ilgili film yapıldı biliyorsunuz. Hani bu Şansımı Seveyim filmi var ya. Hani o film benim şanssızlığım üzerine yapıldı. O film karakterinin adı neydi? Sabahattin'di. Belki benim ismimi bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Benim adım da Sabahattin. O film benim bu şanssızlığım üzerine yapıldı. Yani oradaki o filmin yönetmeni arkadaşa ben bir ara özel İngilizce dersi veriyordum. Böyle sohbet ediyorduk. Benim şanssızlığımdan filan dem vurdum. Ya hocam dedi senin bu şanssızlığını biz bir konu yapsak, film yapsak filan nasıl olur? Dedim olur, sıkıntı yok, yapabilirsiniz filan. O filmin konusu oradan çıktı. Hani o güzel bir Türk komedi filmi. İzlemeyen arkadaşlar mutlaka izlesinler. O benim şanssızlığımdan esinlenerek yapılmış bir film. <laughs> Yok yok burası şaka. Şimdi gerçek algılayan arkadaşlar olur. Bu kısım şaka ama gerçekten o film sanki benim şanssızlığımı anlatan cinsten bir film.
Öyle şanssız bir insan şimdi bir otobüs yolculuğuna çıkarsa başından az çok neler geçer tahmin edebiliyorsunuz. Şimdi yıl 2003 yılı arkadaşlar. 2003 yılının sonları gibi filan Ankara'da üniversitede okuduğum dönemin ilk yılı okul tatile girdi. Şimdi bizim de acemilik tabii, farkında değilim bazı şeylerin. Biliyorsunuz okul tatile girdiği zaman memleketinize döneceğiniz zaman otobüs bileti bulmak hakikaten zor iş. O yüzden 1-2 ay öncesinden filan otobüs bileti almak lazım. Tabii ben bunu akıl edemedim. İlk senem acemilik, akıl edemedim. Gittim baktım otobüs bileti yok. Bir sürü firmaya sordum, otobüs bileti yok. Neyse dayımı aradım. Dayım da Ankara'da yaşıyor ve hani çevresi çok geniş bir insan. Dedim dayı yani benim memlekete dönmem lazım. Tatil olacak okul, memlekete dönmem lazım. Bana bir otobüs bileti ama dedim lütfen yani hani böyle uyduruk bir firma olmasın. Kaliteli güzel bir firma olsun ki hani yolculuk rahat geçsin. Dayım tamam dedi, sana en güzelinden çok güzel bir otobüs bileti alacağım dedi. Neyse bileti aldım vesaire filan, gittim Maçka otogarına. Elimde bilet böyle otobüsün gelmesini bekliyorum ama hani şeyi çok, çıtayı ben yükselttim tabii. Hani lüks bir firma deyince dedim çok güzel bir araba gelecek herhalde filan. Ben bakındım böyle, bakıyorum bakıyorum bir sürü firmanın aracı var ama bizim araç yok orada. Bilete bakıyorum, araç yok. Neyse bir yarım saat sonra, hani kalkış saatinden yarım saat 45 dakika sonra <laughs> oraya bir otobüs yanaştı ama bu rahmetli Kemal Sunal'ın Gurbetçi Şaban diye bir filmi vardı hatırlarsanız. Orada binip Almanya'ya gittikleri bir otobüs vardı ya. Aynı böyle bir otobüs geldi. Tornis'ten bir otobüs geldi. Adamın biri indi aşağıya. İstanbul yolcusu kalmasın, İstanbul yolcusu kalmasın filan. Ben hani yedirmiyorum kendime. Diyorum ki bu otobüs bizim olamaz ya. Bizimki daha lüks bir otobüs ama bilete bakıyorum, arabaya bakıyorum. Sefer sayısı, saati bilmem nesi filan aynı. Neyse bindik nihayetinde, dedim yapacak bir şey yok. Bindik arabaya. Geçtim koltuğa oturdum. Her tarafta çekirdek kabukları, biri bir şey yemiş atmış oraya, pet şişe bilmem ne filan. Bayağı lüks yani. Hani her şey ortada. <laughs> Açık servis gibi. Ondan sonra bak arabada ben varım. Benim haricinde böyle gene bir öğrenci kız arkadaş var ben yaşlarında. Bir de iki kişi daha var. Üç tane de muavin var. Yani seyahat ettiğimiz firmanın ne kadar lüks, ne kadar kaliteli olduğunu düşünün. Yolcu başına bir tane muavin düşüyor. Öyle düşünün. Her yolcuya bir tane muavin düşüyor. Neyse bir saat filan orada adam bağırdı hadi İstanbul yolcusu kalmasın filan. Bir otobüste bir saat bekledik. Bir saatten sonra çıktık yola gittik. Adam anons yapıyor. Değerli yolcularımız işte Ankara'dan çıktık yola İstanbul'a gideceğiz. Ekspres bu servis, hiç mola vermeden İstanbul'a kadar gideceğiz. İyi sevindim, oh dedim hani mola vermeyiz, en azından erken bir saatte varmış oluruz. Biz oturduk, gitti adam 30-40 kilometre sonra filan yol kenarında bir yerde durdu. 3-5 tane yolcu aldı. Kapıda pazarlık yapıldı. Bilet pazarlığı filan işte 40'tı 50'ydi 20'ydi filan pazarlık yapıldı. Neyse adamın bir tanesi bindi.
Ya arabada 4 kişiyiz hepi topu, diyorum ki bak 4 yolcu var diyorum. Adamın biri bindi, muavin geldi. O ortalarda oturan kızcağız, ben arka taraflarda oturuyorum. Ön taraflarda oturan kızcağıza dedi ki ya kusura bakmayın dedi, sizi şöyle arka tarafa bir yere alabilir miyiz? Burası rezervli dedi. Sanki araba çok kalabalıkmış gibi. Diyor ki burası rezervli. Neyse kızcağız kalktı geçti oturdu filan, biz yolumuza devam ettik. Ya bir 50-60 kilometre sonra filan bir yerde daha durduk. Gene biri bindi böyle. Muavin geldi geldi. Gene o kızcağızın <laughs> olduğu yere geldi. Ya dedi sizi şuradan alsak şuraya koysak olur mu dedi. Burası da rezervli filan da dedi. Kız böyle söylenmeye başladı filan ama neyse kalktı geçti oraya. Gittik gittik böyle bir belki 100-150 kilometre filan gittik. Gene bir yerde durdu araba. Gene bir kişi bindi. Gene pazarlık yapıldı filan. <laughs> Geldi. Kız dedi ki bak sakın dedi beni yerimden kaldırma dedi. Kavga ederiz dedi. Ya deminden beri aldığın her müşteriyi benim oturduğum yere oturtuyorsun dedi. Kardeşim dedi otobüs bomboş zaten kimse yok. <laughs> Senin benimle alıp veremediğin mi? Niye her müşteriyi benim yerime oturtuyorsun filan. Neyse adam bu sefer gelen müşteriyi başka yere oturttu. Biz yolumuza devam ettik. Ama hani bu ekspres otobüs her 50-60 kilometrede bir mütemadiyen duruyor. Yani böyle sıkılmaya başladık artık. İndirmiyorlar da bizi. İniyor yolcu alıyor. Hani bir inelim hava alalım falan yok. İndirmiyor bizi. Sadece yolcu alıyor. Yoluna devam ediyor. Neyse yolculuğun böyle ortalarına falan geldik. Böyle Bolu'ya yaklaşıyoruz. Artık sıkıldık hepimiz. Ya şoföre şey dedim ki muavine. Kardeşim dedim şey yok mu dedim. Hani bir film milim falan bir şey koyun da izleyelim bari sıkılalım. Şey de yapmıyorsunuz. Servis falan da yapmıyorsunuz. Abi dedi film falan yok da dedi. Hani yolculuk esnasında bazı müşterilerimiz rahatsız oluyor dedi. O yüzden firmamızın prensipleri gereği dedi. Televizyonu açmıyoruz dedi. Ama ben birazdan dedi şey yapacağım dedi. Size servis yapacağım dedi. Ne istiyorsanız getireceğim dedi. Bizim servisimiz dedi çok dolgun dedi. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz falan. O iyi, sevindim. Biraz karnımız da acıktı çünkü. 5-10 dakika sonra adam servise çıktı. Geldi. Bize böyle pet bardaklar dağıttılar. Bir tane kek verdi. Pet bardağa baktım ama pet bardak ıslak. Çağırdım muavini, ya dedim birader dedim bu pet şişeler kullanılmış herhalde dedim. Ya hani ıslak pet şişe ben hayatımda ilk defa görüyorum. Olur mu beyefendi dedi ya bizim firmamız dedi çok kaliteli bir firma dedi. Kesinlikle dedi, o yüzden biz dedi pet şişeleri müşterilerimize dağıtmadan <laughs> önce mutlaka sudan geçiriyoruz, temizliyoruz daha hijyenik olsun filan diye. Yemedik ama sineye çektik, aldık artık onu, işte kola neyse filan doldurdu gittik. Yani bir ara akşam artık araba sürekli durduğu için de yani 5-6 saat oldu, biz daha Bolu'yu yeni geçtik, sıkılmaya başladık. Hava kararıyor, İstanbul trafiği filan hesaba katarsak herhalde gece 1'de 2'de anca evde oluruz diyoruz. Neyse gidiyoruz, böyle dedim sıkıldım bari bir kafamı koyayım biraz uyuyayım dedim.
Şöyle kafamı koydum, böyle hafif uyuyacak gibiyim. Bir baktım böyle bir ara araba sağa yalpalanıyor, sola yalpalanıyor. Takur tukur sesler geliyor, sallanıyor araba, bir şeyler oluyor filan. Korktuk, çağırdım muavini. Dedim hayırdır kardeşim dedim, şey mi arabada dedim bir arıza mı var dedim ya, bir sıkıntı mı var dedim, sürekli sarsılıyor filan. Adam geldi böyle eğildi. Abi yok ya dedi, arabada bir şey yok dedi. Şoför dedi Samsun'dan geldi abi akşam dedi, hiç uyumadan tekrar yola çıktı dedi. Biraz uykusu var dedi, hani kusura bakmayın dedi, o yüzden bu oluyor filan. <laughs> Ya ondan sonra artık dua mı edersin ne adam bak. Özrü kabahatinden beter dedikleri laf bu olsa gerek. Araba sallanıyor, sarsılıyor, biz korkuyoruz bir şey olacak diye adamın cevabına bak. Diyor ki şoför dün akşam diyor Samsun'dan geldi abi, hiç uyumadan diyor yola çıktı diyor, biraz uykusuz diyor, idare edin diyor. Artık biz böyle <laughs> ecel terleri dökmeye başladık. Araba sallana sallana yalpalana yalpalana filan gidiyor. Akşam oldu saat 9, 10, 11, biz hala İstanbul'a gireceğiz. Neyse Gebze'yi geçtik, Tuzla'yı geçtik. Ataşehir'e yaklaşmak üzereyiz. Küt dedi araba sağda bir yerde durdu. Biz merak içindeyiz, böyle birbirimize soruyoruz. Ne oldu ya, niye durdu bu araba filan diye. Muavin çıktı. Evet değerli yolcularımız, yolculuğumuz buraya kadar. Dedik nasıl ya buraya kadar, sen bizi de hareme götürecektin. Biz öyle anlaştık. Bir otobüse binerken bize sordun, oraya götürecektin. Abi hayır diyor, bu araba diyor İstanbul arabası diyor ve şu an İstanbul sınırları içindeyiz abi diyor. Çok trafik bu araba daha öteye gitmez, burada inin. Ya arabadan kurtulduğumuza mı sevinsek, yolda bırakılacağımıza mı sevinsek? Neyse kavga, gürültü, patırtı filan. Adam yok abi, istediğiniz kadar oturun diyor. Bu araba gitmez buradan öteye dedi. Neyse biz indik aşağıya, böyle elimizde valizler, çantalar, hepi top 15-20 kişiyiz zaten yoldan aldıklarıyla beraber. Mülteci gibi düştük yola. Yani şimdi bizim gideceğimiz yer bir 30-40 kilometre daha var. Taksiye binsek otobüse verdiğimiz paranın 3 katı taksiye vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Neyse mecbur valizleri aldık gittik, bir durağa kadar yürüdük, böyle dediğim gibi konvoy halinde mülteci gibi yürüdük. Oradan bir otobüse bindik. Oradan gittik işte Kadıköy'e, Kadıköy'den Üsküdar'a vesaire filan. Böyle arkadaşlar başımızdan komik bir otobüs yolculuğu geçti. Ama en güzeli de dediğim gibi yani adama diyorum ben niye araba sallanıyor, bir sıkıntı mı var, arıza mı var arabada bakalım filan diye. <laughs> Adam diyor ki abi diyor şoför diyor uykusuz diyor. O yüzden böyle diyor. Neyse siz siz olun arkadaşlar. Umarım böyle benzer olaylar eminim ki başınızdan geçmiştir ama umarım hiç bu kadar kötüsü <laughs> başınızdan geçmemiştir. O yolculuk hakikaten eziyet olmuştu benim için. O yüzden siz siz olun arkadaşlar. Mutlaka otobüs yolculuğu yapacağınız zaman firmalara çok dikkat edin. Böyle kelle koltuk <laughs> firmalarıyla yolculuk yapmayın arkadaşlar. Yoksa başınızdan böyle trajikomik olaylar geçiyor arkadaşlar. Bugün dediğim gibi ders arası videomuzu böyle çekmeye karar verdim. Umarım keyifli, güzel bir sohbet olmuştur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.